Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a benzetilmiş 10 mobil oyuna bakacağız. Yani bunlar şöyle söyleyeyim size, hani Brawl Stars'ta kupa yolu var, bilmem ne var, çalılar falan var. Brawl Stars'a benzer vesaire, onun kopyası gibi olan oyunlara bakacağız bugün sizlerle. Şimdi başlıyorum. Bakın. Arkadaşlar, Dunk Tanks diye bir şey var. Şöyle. Evet, Brawl Stars gibi çalılar falan var burada. Benzer benzer bir şey yok. He, şunlar da emoji değil mi? Aynen. Karakterler falan, menziller. Çok benziyor. Baya benziyor. Evet. Explosive diyor. Brawling Animals. Aa, bunda da Brawl diyor. Arkadaşlar, bu tamamen kopyası zaten. İyi izleyin. Ulti falan atıyorlar. Menzilleri var. Bu tamamen kopyası. Los, Legend falan. Garip karakterler ya. Çakmalar. Bakın, canları az kalınca ekran böyle kalın karıncalanma falan. Ya adamlar birebir aynı yapmış yani, daha ne diyeyim. Tamam. Evet. Güzel. Düşmanların canları her zaman olduğu gibi kırmızı. Doğal olarak ölürsün orada zaten. He, maçın süresini de gösteriyor. Monster kill. Bayağı kişi öldürmüş. 3 dakika. Tamam. Bu bildiğimiz Brawl Stars'ın kendi hali ya, 2017'deki. Hani benzer falan değil yani, aynı yapmışlar bu sefer. Çalılar falan baksanız arkadaşlar, çok benzerlik var. Neredeyse aynısı. Bak şu Primo, düşünün şunu. Bunu Primo, bakın Primo bu. Kesin. Super Cat. Bu ismi çok mu aradınız? Evet. Kill dedi.
Şunu bir kapatalım. Tamam. Uçak var yukarıda, uçağa vuruyor. Düşmanlar falan geliyor. Ya bu benzeri fazla değil ya. Bu benzeri değil. Ha, büyük boss. Tamam. Büyük boss gibi düşünün onu da. O tarzda yapmışlar yani. Neyse, bunu da geçelim. Zaten az kaldı videonun bitmesine. Evet. Wild Slice Disc. Oyunun adı. Oyunun adı bu şekilde. Tamam. Sıradakine. Ya bu Colette'ye benziyor zaten. Uzaylı bir tipi var böyle yani. Atak bas. He, ulti değil mi? Nasılmış ultisi? Şu siyah olan kesin Crow. Yani ona benziyor. Şaka yapıyorum. Nasıl Crow olsun? Oyun adamlar farklı yapmış. Matt Color. Savaş topu bu da. Onunla alakalı yapmışlar. Yani çok benziyor ya oyunlar. Çok benziyor, bayağı benziyor. Aşırı. Wild Class. Evet, videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız